Gmail'den geldikten sonra tamam yarın düşürür.
Ben şurayı alacağım petrolü.
İki kat düşürmez de. Tamam.
Petrol mü? Ben hangara giriyorum.
Hangi hangara? O hangara benim lan.
Hangisi abi, buna mı?
Tamam ben şuna girdim. Gir sen gir.
Enemies ahead!
Hangara gir.
Sen demeyince dedim. Deseydin dönerdim de.
Yok sıkıntı yok. Sizden biri dışarı gitti Cemal abi. Ekmeği mi saldın çocukları?
Ya sen her zamanki gibi ekmeğinin peşindesin ama bilmiyorum nerede olduklarını kardeş. Oyundayım ya. Misafir geldi herhalde ya.
Gene. Maşallah. Mübarek nasıl bir ev lan oracım.
Umutcan benimle gel karşıya geçecek lan.
Enemies ahead!
Dur abi geliyorum. Şu eve girdim.
Cemo.
Cemal abi. İki tane tam sevdiğin silahtan buldum abi.
Mustafa amca keşke belediye başkanlığına adaylığını koysa.
Git ekmeğe bak.
I got supplies.
Geliyorum.
Hadi gidelim artık, hadi hadi.
Abi, bir seviye yeleğimiz var.
Arabamız var abi.
Bende de iki seviye var, bir seviye kask var oğlum.
Daha yeni bir seviye kasla bir seviye yelek buldum.
Yapacak bir şey yok.
Tamam haydi abi, ben buldum. Layağım.
Tamam. Lazım. Kapıyı kapatıyor.
Hadi Umutcan arabayı al gel. Abim gel al sonra gel beni al.
Mermi bulsaydım biraz. Mermi yok.
Ne kullanıyorsun?
7.62.
Olursa ver. Yani bendeki bana yeter.
Abi ikinci arabayı da mı alsak Cemal abi, ne diyorsun?
Köprüyü kapatacaksak alak.
Köprüye giden oldu mu ki?
Çok ters abi. Kim gitmiştir ki?
Ramazan abi al o zaman abi sen mi?
Arabayla giden oluyor, arabayla giden oluyor.
Çok ters o geldik ya.
Kastı bir. Hadi o adam çık.
Burada adam var oğlum, burada adam var.
Var var, ileride ateş ediyorlar. Ateş geldi.
Bas Umutcan.
Nerede hani?
Abi ateş simgesi geldi bu yönde.
Abi şey dolu.
Sol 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 bize sallıyorlar.
Enemies ahead!
C'ler dolu.
Enemies ahead!
C ortadaki C. Buraya da araba girmiş zaten. Bas Umutcan. İnince talayıcı atın abi direkt.
İn Umutcan.
Gel abi gel gel, nereye gidiyorsun?
Gördüm. Şu. En sol üst pencereden baktı.
Enemies ahead!
Talayıcıyı ben biraz ileri atacağım ki gölek adama. En sol üst pencere.
Ben attım ama çalışmadı daha.
Tamam, en sol üst pencerede.
Ben attım.
Gördüm. Bir baygın. Gel.
Dışarıdayım, içeri giriyorum.
Burada yok herhalde, başka var mı?
Abim aldı.
Çekilin lan. Cemo.
Bir adam için mi durduk şimdi bu kadar?
DPC var.
Bir adam değil ya, en az iki var burada. Burada da adam var.
Watch out!
Büyük ihtimal. Buraya da şey atın.
Var, atak var.
Lan oğlum <laughs> Furkan. Araya gidecektin az da.
Ya abi dur hele dur. Zaten mermi namlunun ucunda <laughs> önüne gelen yanıyor.
Hani oğlum iki adam var.
Abi iki vardı diye tahmin ediyorum ben burada.
Hadi gidelim hadi, adam yok burada.
Bunlar buraya yeni gelmiş ha.
Aynen öyle. Bot görürseniz bırakın ha. <laughs>
Bırakırım abi ben zaten 0 kill var yani.
Yaman.
Bende de bir tane var, şakasına diyorum ya.
Bende de sıfır var abi. Umutcan bizim arabayı getiriyor mu? Hani
Adam var burada.
nerede? Geliyorum.
Marked a location.
Geliyorum.
Ramazan abi senden önce davrandı.
Ya ayıp abi, ayıp ayıp. Ayıp.
Bir dahakine ben alayım işte. Ben alınca.
Elleme lan becerileri. Hadi Cemo bin de gidelim Cemo.
Yakıt basıyorum, devam et.
Yakıt bas.
Ben basıyorum.
Bas bas bana bas.
<laughs> 2 gram canımız var zaten şurada.
Oğlum toprak vardı ya, acaba dedim uçar mı uçmadı. Yakıt basın.
Bastı Cemal abi, ben de bastım.
Abi toprağın olduğu yer bizi çekiyor <laughs> zaten.
Abi palyaçoda durak da.
Ya ne palyaçosu ya.
Durursunuz kardeşim. Paranız var.
Paramız var abi.
Buraya yumurtalı araba gelmiş.
Aa burada adam var.
Çatışma var önümüzde. Ateş işareti var. Ya gene kafa attı ya.
Attım buraya.
At.
Attım, nereye geldi ya?
Tamam ben senin yanındayım.
Bu evde.
Geldim, bekle. Nerede lan? Oğlum kaçıncı katta bu adam?
En üstte, en üstte.
En üstteydi, aşağı atladı. Neden acaba? Çünkü saygıdeğer abilerim, sıkan var.
İntihar edeceğim ya. Vallahi intihar edeceğim oyunda. Ramazan abi sesimiz gitmiyor herhalde arkadaşlar.
Kapattı kapattı o.
Lazer nişangah yok mu ya?
Yerde dolu var.
Abi holo ya.
Avlu hala hazır.
Al. Ver holoyu, al loloyu.
Sağ olasın abi.
Eyvallah cicim.
Şuradan gelen var, Allah rızası için alıyorum.
Nerede bu?
Şuradan alıyorum.
Alan ölme lan. Alan ölme lan. Oğlum çık lan, alan ölecek. Bassızlığım çık. Şuradakini mi aldınız?
Yok abi o ayrı.
Yok, onu ellemedik.
Hadi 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 hadi. Heh.
Bayıldı.
Hadi gidelim.
Lan nerede bir işaret atın lan.
Hadi gidelim.
Şu benzin bidonunu alın.
Hadi hadi, ben alan dışındayım.
Biz de alan dışındayız abi.
Lan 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 dur dur dur.
Bot gördü. Abim baktı yöne bakın.
Lan yok oğlum. Oğlum.
<laughs>
Ağrı kesiciyi unutmuşum onu. Oğlum böyle şeyler yapmayın ya.
Arkadaşlar
Vallahi adam alamıyoruz anasını satayım ya.
bir şey soracağım. Benim yele 4x'im düşmüş. Kim aldı onu sandığın oradan?
Lan kardeş kim aldıysa versin, 2 çift M4 oynuyorum ya.
Kasıntı var, dikkat edelim. Büyük Toki'de adam gördüm sanki ama.
Nerede bu adamlar ya?
Tepeye çıkayım. Tepeden bir bakana.
Kasıntı var, dikkat edelim.
Kasıyor ha.
Önümüzde araba gitti. Önümüzde araba gitti.
Araba gidiyor. Bin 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 lan.
Devam et. Böyle git. Çatışıyorlar, bas.
Ya salak herif ya. Salak herif ya.
Hadi bak hadi. Şura şura şura. Bayılttı beni, dışarı çıkmış. Son bir kişi kaldı şu pencerenin orada herhalde.
Bitti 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 bitti.
Oğlum salak salak sürme lan şu arabayı. Kim sürüyordu lan bu arabayı?
Abi bana saldınız, sendeydi, bin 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 dedim, bindim bana. Bir baktım ön koltuğu salmışsın.
Buggy'yi de kaçırdık.
Buggy geldi abi, buggy öldü.
Buggy öldü burada ya.
Cemal abi almıştır belli, sesinden belli.
Nefesim tükendi yemin ediyorum var ya.
Muçan.
Buraya kimse gelmesin. Aradığım silah da burada değil.
MK'ya geçtim ben.
Ulan MK'yı arıyordum ya.
Harbi be.
Ver lan adama silahı.
Attım abi, sıkıntı yok, gelsin. Cemal abi attım buraya.
Neredesin? Ya da kullan kullan hadi kullan.
Umutcan kit bas.
Kullan.
Attım abi.
Umutcan kit bas.
Kullan. Ben farklı bir stil deneyeceğim.
Hadi hadi bin şu arabaya. Furkan.
Canımı basayım da geliyorum.
Bir dakika abi.
Ya.
Geldim.
Lütfen sana şey de yapayım. Al bunu.
Ne abi, bende var abi.
Haydi.
Benzin basın şuna. Cemal abi çıkarken bile loot yapıyorum be. Büyük adamsın.
Eyvallah.
Palyaçonun oradan mı geçeyim abi?
Geç.
Benzin yok ha hiçbirimizde herhalde.
Bende yok. Ben 3 tane vardı bastım.
Kasıntı var. Dikkat edin. Arkadaşlar bende de yok galiba.
Abi ben bir bakayım alan nereye verecek en son alanı. Sol tarafa drop attı.
Şu tarafa git. Şu tarafa git.
Drop'a gidelim.
Düşman görüldü.
Marked a location.
Abi araba değiştirek diye ben böyle geldim ama. Sağdan
Önümüz.
Sağ sağ sağ.
tepeden sıkan var.
Düşman görüldü.
Şurada şurada.
Watch out!
Lan devam edin, durmayın durmayın, devam et devam et.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Benzin bitecek haberiniz olsun. Şurada duruyorum.
Şurada dur.
Düşman görüldü.
Tamam. Benzin var.
Benzin var burada.
Bunlarda AVM var sanki ha.
Kar 98 salladı sanki ama. Bir taneydi.
İşaret, işaret.
Çatı abi en yukarıda işte.
Enemies ahead!
Onun haricinde de adam var ya.
Abi aşağıda o da.
Merdivende merdivende.
Aşağıda değil yukarı çıktı.
Watch out!
Baygına gitti. İki kişi var şu an şeyde yukarıda. Umutcan gel sen benzin bas arabaya.
Lan arabayı getirin basak işte ya. Basın hadi ya. Tam basacağım zaman.
Abi benzin yok sorunu.
Lan içeride benzin var dedik ya.
Lan evin içinde benzin var.
Abi bende yer yok ki. Neye atayım? Bir şey yok ki bende atmaya.
Ben basıyorum abi, bekleyin basıyorum. Cemal abi aşağı in, aşağı in Cemal abi aşağı in.
Bir baygın daha verdim. Evde.
Cemal abi aşağı in Cemal abi.
Ya vuruyordum ben oradan. Bas.
Nereye evin oraya kafa atıyorum.
Ya tövbe ya.
Hızlı bas.
Kafama Fatma devam et.
Burada biri var.
Marked a location.
Bu eve girdi.
Yukarıdaki baygın.
Dur burada dur.
Evde bir baygınları var. Evde bir baygınları var.
Tarayıcı at, tarayıcı at, tarayıcı at.
Düşman görüldü.
Bomba atıyorum eve.
Burada iki kişi var. Sizi bekliyorum, geldiniz mi?
Bir dakika geliyor. Bir dakika.
Bomba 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 Furkan abi girme.
Baygını bitirdim girdim.
Düşman görüldü.
Tepedeki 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 sıkıyor.
Lan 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 lan. Gel böyle gel.
Gelim gelim. Gelim.
Bittiler mi bunlar?
Tepede var ya.
Ben rushlıyorum.
Rushlama bekle. Güzel attınız aynen. Bas Umutcan.
Bayıldı.
Umutcan bas, bir kişi var.
Bas Umut.
Şuradakilere bakıyorum sonra gidelim.
Benzin alıyorum ben buradan. 44 tane altın oldu kurban olayım, ne bu? 3 seviye çekek mi abi giderken? Benzin alamadım ha. Son 1 mi 2? Son 2.
Hadi gidelim artık hadi. Alana alana alana. Devam et.
Oradan olmaz abi, şu bir kişi buggy'yi alsa mı? Çünkü
Ya devam et.
Devam et, devam et.
benzin yetmeyecek.
Yeter alana.
Onda da benzin yok.
Drop'un oradalar mı lan bunlar? Yok. Sür drop'a.
Drop'un
Abi evin orada olabilir mi?
Adamlar burada, burada, burada.
Marked a location.
Araba var orada. Drop'un oraya sür. Bekle.
Ben de abi ah enerji.
Yo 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 burada, burada değiller.
Abi bu tarafta bunlar herhalde.
Marked a location.
Baktın mı sen drop'a?
Bakın, bakın hızlıca.
Enerji içeceğim. Gördün mü? Açıkta açıkta açıkta.
Watch out!
Şaka mısın?
Bir son 7 ya. Bir baygın.
Bir baygın.
Bas. Arabayla bas. Getir arabayı getir.
Bin abi bin bin bin.
Bas, bas.
Benzin yetmeyebilir.
Ya sen bas bas. Diğer kadar azdan az çoktan çok.
Şeyin içinde abi.
Evde.